Merhaba, ben Kıvılcım Soylu.
Merhaba, ben İlayda Derebaşı. Bu projemizde engelsiz robot koltuğu projesi. Bu koltuk bu düğmeye basarsa küçük olan insanlar bu düğmeye basıp koltuk aşağı inip binebilirler. Bu da sinyal kablosu. Bu otobüs şoför haber vermek için nerede duracağını, bu da nerede olduğunu görmek için haber vermeli. Kaybolduğunda evini bulamadığında oradan bakıp gidebilir.
Projemiz engelsizyaşamteknolojileri alanında görme ve işitme engellilerin hayatını kolaylaştıracak bir akıllı otokoltuk. Uygulanan yazılım programları sayesinde akıllı koltuk, otobüs, metrobüs, metro gibi toplu taşıma araçlarında görme ve işitme engelli bireyin ineceği istasyonları şoför kabinine haber verecek ve engelli birey istediği yerde inebilecek. Görme engelli birey Braille alfabesi bulunan kabartmalı yazılardan ineceği durağı yazacak. O durağa yaklaştığında akıllı koltuk şoför kabinine yolcunun ineceği istasyonu bildirecek. Bu sayede engelli
Bireyler toplu taşıma rahatça seyahat edebileceklerdir.
EKİMEFEST Teknofest'te. EKİMEFEST Teknofest'te.